Merhaba ablalar. Azadıma merhaba deyin. İnşallah baharatları şu an seviyorum. <laughs> Ama sağ solu hiç belli olmaz bunun. Bir baktınız attı. Biraz sonra Azad'ı yatıracağım dedim, az size göstereyim de.
Abi, abi.
Ya abi olmadı, onu götürüp geri vereceğiz Azad. Ağzını yüzünü falan yıka. Seni yatırayım, anne de yemek yapsın. Ha Azad? Evet, daha mutfak falan da dağınık. Ama Azad'ı inşallah uyutabilirsem. Uyutayım, hemen toplayayım. Nereye kaçıyorsun ya? Azad.
Abi bitti.
Bitti, gel bir buraya sohbet edelim, gel. Gel, gel bir. Çabuk Mirzoş'u çağır, bir Mirzoş'u özledik de çabuk Mirzoş bize gel. Yok, böcek varmış orada. Neyse kızlar, ben bunu yatırayım geleyim, ondan sonra konuşalım. Hadi bakalım. Evet, merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Bu arada Azad'ı uyuttum çok şükür. Hemen akşam yemeğini yapmam lazım kızlar. Sizlere fazla bir şey çekemedim, kusura bakmayın. Bu arada biliyorsunuz teyzemin kızı vefat etti. Bugün 3. günü falan. Allah gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın inşallah. Tüm gençliği boyunca hastalıkla geçti. Kurban oldum Rabbim onun karşılığını inşallah cennetine nail eder ve güzel yerlerde onu karşılarlar. Ve bütün sizin yaptığınız o güzel dualar için de çok çok teşekkür ederim. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. O ettiğiniz bütün dualar, bütün güzel dilekler, bütün Müslüman alemine, kimsesiz mezarlıklara yardım bekleyen, yani dua bekleyen kullara, Müslümanlara gitsin diyorum kızlar. Allah razı olsun gerçekten sizden. <clears throat> Tabii ki de hava, hayat, tövbe estağfurullah <laughs> yanlış konuştum. Tabii ki de hayat devam ediyor. Hiçbir şey durduğu gibi durmuyor. Acının yeri farklı, yaptığınız işin yeri farklı, ne bileyim yeme içmenizin yeri farklı. Yapacak bir şey yok. Hepimizin sonu orası. Rabbim hepimize hayırlı ölümler nasip etsin. Gerçekten hayırlı ameller, hayırlı kul olmamızı nasip etsin. Bakın öldükten sonra hiçbir şey götüremiyorsunuz. Ne mal, ne mülk, ne kardeş, ne ana, ne baba, ne evlat. Oraya götürebileceğimiz tek şey insanlığımız, Müslümanlığımız, gerçekten kalbimizi, gerçekten hani sadece bunlar, ahlakımızı götüreceğiz. Dilerim Rabbimden güzel ahlaklardan eylesin, bizi kötü vesveseden korusun, şeytanın bizi dönelttiği yollardan korusun diliyorum. Amin. Bilmiyorum, ben böyle karışık bir dualar <laughs> ediyorum da artık siz beni anladınız ne demek istediğimi. Yani kalbimizi doğruluktan ayırmayalım. Her ne olursa olsun dilimizi ve yüreğimizi bozmayalım diyorum kızlar. Evet, bugün hemen dedim ki valla zaten Öyle pek canım bir şeyler de istemiyor açıkçası. Çünkü kendisini de çok severdim Meyrem Ana'yı. Yani yaklaşık 2015'te gördüm en son ama her buluştuğumuzda, görüştüğümüzde de çok güzel günler geçirmişizdir beraber. Ya zor, tabii zor. Rabbim kalanlarına tabii ki de daha daha çok sabır versin. Sevdiklerine, ailesine. Onlar için tabii ki daha bir zor. Hele ki evlatları için daha da zor. Ama dediğim gibi işte hayat devam ediyor. Hiçbirimiz durduğumuz yerde durmuyoruz. Hiçbirimiz o yasın ilk günkü gibi olmuyoruz. Herkes işinin gücünün başına dönmek zorunda. Evet, ben de dedim ki akşama bari çocuklar, zaten benim çocuklarıma 7-24 mantı yap ver yok demezler. Eşime kemikli et yapayım, işte pirzola tavada yapayım dedim birkaç tane. O mantıyla pek arası <laughs> yok. Yani gerçek mantı yapsam yer de şu şeyi öbür diğer mantıları pek sevmiyor. Zebzeliği de çok seviyorlar, gemüzeli makarna. Dedim öyle biraz az bir brokoli vardı, biraz havuç, mısır, işte evinizde ne varsa yani ya da içerisine ne katmak istiyorsanız sapsade de yapıp fırına sürebilirsiniz. Ve en basiti o kızlar, hemen yanına bir de salata, oh mis, akşam yemeğe fertik. Ben size aslında inşallah bu önümüzdeki günlerde çekerim, fırsat bulurum da şöyle Japon mantısı yapmak istiyorum. Kızlar durun, ben size bir şey göstereceğim. Bakın bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ben Amazon'dan böyle bir şey sipariş ettim. Bu aslında bahar yemekleri, baharda pişirmek için. Bu sadece makarna mantılar için değil, yani Japon mantısı için değil. Bunu normal zebzelerinizi falan da burada buğulama yapıp yiyebilirsiniz. İki katlı. Bunu da ben Amazon'dan aldım ve tencereme de tam uyuyor. İnşallah bunun tarifini çekeceğim size. Ve bir tane arkadaşım Şükrancığım, buradan sana teşekkür ediyorum bana böyle bir fikir de verdiğin için. Çünkü o sayfasında böyle bir şey paylaşmıştı kızlar. Şu oya mantı yapıyor, Japon mantısı. Tabii işte onu o tarifte size tam detaylı anlatırım. Bunun gerçek yapıp yapmayacağını da hep beraber de göreceğiz. Ama şimdi konumuz bu olmadığı için size sadece kısa bir gösterdim onu. Hadi gelelim mantımıza yapmaya başlayalım. Bu arada makarnalarım haşlanıyor kızlar. Eşimin pirzolalarını da altına açtım. Onlar da yavaş yavaş pişsinler. Malzeme listemize geçelim. Hadi bakalım. Evet kızlar, malzeme listemizde şöyle ben mısır, bezelye, brokoli vardı. Şöyle iki tane havuç doğrayacağım içine. Yani evinizde ne varsa, çocuklar böyle seviyor. Hatta hiç böyle uğraşmak istemiyorsanız o şoklanmış hazır butta gemüzeler oluyor böyle paketlerin içinde. Çoğu zaman onu da kullanayım. O daha pratik oluyor da evde kalmamış onlardan böyle kendi zebzelerini hazırlıyorum. Şöyle iki tane sıvı krema. Şu birinde çok az var. Muhtemelen bir tane daha açacağım.
Peynir olarak da mozzarella kullandım. Siz hangisini kullanırsanız kullanın, hiç fark etmiyor. Şöyle de makarnalarımı haşladım. Çünkü 3 kişi yiyecek. Bu da yeterli diye düşünüyorum. Önden haşladım. Makarna da istediğinizi seçebilirsiniz kızlar. Yani bu tamamen size kalmış. Burada da baharatlarım tuz, vegeta ve karabiber. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Fırınımı açtım bu arada. Fırın ısınıyor. Evet. Şu tavam da burada duruyor kızlar. <laughs> Bunu çocuklar yemekten sonra tatlı istiyorlar. Tava tatlısı yapacağım. Avusturya'nın en meşhur tatlısı Kaiserschmarrn. Onu yapacağım inşallah ama bir gün size tarifini çekeyim. Çünkü bugün yetişmeyebilir. Yani yetişir de vlog belki uzar. Ya da çekerim yemekten sonra onu ayrıca size yayınlarım isterseniz. Öyle yapalım. He, aynı gün bugün çekeyim. Videonun üstüne eklemeyeyim ama onu ayrı bir video olarak paylaşayım size. Makarnalarımın yarısını altına döşeyeceğim. Yarısını da üstüne kızlar. Makarnaları haşlıyoruz dediğim gibi. Hani çiğden yapmıyoruz. Çiğ de yapabilirsiniz ama o çok uzun sürer. Su kıvamını ayarlayamazsınız. Yani ben her zaman haşlayarak yapıyorum. Tabii dediğim gibi size kalmış. Böyle güzelce örtek. Sara bu yarına da kalır herhalde. Yarın da yersiniz.
Okula götürün.
Aa doğru, götür. Soğuk da yeniliyor zaten. Ben ne kadar az yapayım dedim de yine de bayağı çıkacak gibi duruyor.
Okulda da böyle satıyorlar zaten.
He, satıyorlar tabii, niye satmasınlar?
Adam zaten ısıtabilir. Ama soğuk güzel.
Soğuk daha lezzetli. Ben görünüyor mu Sara?
Yok.
Ha. Kızlar hemen havuçlarımı da doğrayayım.
Brokoli niye öyle az?
Brokoli hiç yoktu ki evde, o azıcık kalmış, onu doğradım.
Vallahi
Valla bir şey olmaz da yeter. Şu havuçları da böyle ince şeritler halinde kesiyorum. Görünüyor değil mi Sara kamerayı? Bu aralar kamerayı hep kendim ayarlıyorum ya. <laughs>
Azat benim defterimi ne yaptı ya?
Ders çalışıyordu harıl harıl içeride. Evet kızlar, şöyle hazırlamış olduğumuz zepselerimizi de şöylece dökelim içine. O zaten birbirine karışır. Brokoli falan haşlamıyorum kızlar. Tamamen çiğ kullandım. Haşlamanıza gerek yok. Zaten brokoli biliyorsunuz anında pişen bir zepse. Gerek yok. Yani iyice hamur olur yoksa kızlar. Şöyle dizim işte. Şu yarısına biraz peyniri ekleyeceğim. Diğer peyniri de sonra üzerine yapacağım. Şimdi de baharatlarını ekleyeyim. Şöyle biraz vegeta.
Karabiber. Çok basit bir yemek. Bir o kadar da lezzetli gerçekten. Hani misafir menüsü bile olur bundan. Çünkü gerçek lezzetli. Çocuklar çok seviyor kızlar. Dediğim Sara dediği gibi soğuk da çok lezzetli. Az bir şey de tuz ekliyorum. Makarnada zaten tuz var. Sadece zepseleri için biraz. Tuzu da üstüne ekliyoruz. Lazanya gibi işte ya. Çakma lazanya işte. Yani. Görünüyor mu size? He, görünüyor. Ne güzel görünüyor. Daha nasıl görünsün? Şu en üstte de az bir tuz ve karabiber az bir şey ekleyeceğim. Heh. Şöyle. Sonra tabii tuzumuzu azsa sonra da ekleyebilirsiniz. Maksat çok tuz eklememek şimdiden. Ne yapıyorum? Sıvı kremalarımı da üzerine gezdiriyorum kızlar böyle. Kremamı da döküyorum üzerine. Şöyle güzelce ne. Bu kadar kızlar yemek. Fırına süreceğim. Pişsin güzelce de sonuna doğru da peynirini üzerine dökeceğim. Ondan sonra biraz daha üstü kızarana kadar da fırında durduracağım. Bitti ondan sonra. Mantı düşün burada. <laughs> Hadi bakalım fırına gönderiyoruz. Fırını önce yüksek dereceye açtım kızlar. Saracığım fırını açıyorum. Evet, şöyle derecesini açtık. Fırına indirdim. Biraz daha alt kısmına indirdim. Kaynamaya başlarsa 200 dereceye getireceğim. Yavaş yavaş kendisi pişsin. Sonra da peynirini dökeceğim.
Ben kendime buzdolabı
Evet, pirzolalar da yavaş yavaş pişiyor. Eşim çevirdi. Şöyle altlarını önce yapıyorum ki şöyle güzelce o yağ tarafları var ya güzel kızarsın diye. Normalde silex'te yaparım ben pirzolayı. Çok güzel oluyor da. Şimdi çok az olduğu için silex'i çıkarmadım. Şu 3 tane için niye yapayım silex'i kızlar? Şurada hemen tavada kızarsın. Hadi bakalım. Şöyle birkaç tane de biber dedim bari yağında soteleyeyim de ondan sonra servis edelim. Etimiz bitmiştir kızlar. Tabii ki de tuz ve kekik kullandım. Başka bir baharat eklemedim ete. Ve şu şekilde de bir sunum yaptım. Bakın ve etimiz enfes görünüyor gerçekten. Çok lezzetli oldu. Eşime afiyet olsun. Değil mi? Biz de makarnayı bekliyoruz. Makarna pişsin. Ondan sonra da biz de kendi yemeğimizi görünüyor gerçekten. Çok leziz oldu. Hadi bakalım. Evet kızlar, yanına da şöyle kırmızı lahana salatası yaptım. İçerisinde sadece yoğurt, mayonez ve tuz var. Çocuklar seviyor bunu. Makarnamızın da şimdi üzerine peynirini dökeyim. Ondan sonra da peyniri kızarsın. Tabii ki bu arada kontrol edin. Evet kızlar, şu şekilde baktım. Brokoliler falan da yumuşamış.
Şimdi hemen peynirini üzerine dökeceğim ve güzelce üzeri de kızarsın. Ondan sonra da çıkaracağım. Tabii kısık ateşte yapacaksınız kızlar. Hızlı ateşte yaparsanız çabucak sosunu çeker ve içerisine eklediğiniz malzemeleriniz çiğ kalır. O yüzden kısık ateşte yapacaksınız. Hani 200 derece, 180 derece o şekilde. Hadi bakalım peyniri de kızarsın, ondan sonra servis yapıyoruz. Kızlar yemeğimiz bu şekilde güzelce pişti. Peynirimiz de kızardı. O kadar da yakmıyorum çünkü sert oluyor sonra. Böyle hafif yumuşak bırakıyorum. Şimdi böyle bir 5 dakika dinlensin, ondan sonra servis edeceğim. Yoksa çok sıcak. Ben böyle tepsimi kapatacağım üzerine. Şöyle bir dinlendireceğim az bir şey. Bakın şu şekilde de pişti güzelce. Vallahi muhteşem duruyor. Hadi bakalım şimdi de bize afiyet olsun. Demin eşim yedi, şimdi de biz yiyelim. Salatamızı falan da içeri götürdük, hoşaf falan. Yeter, daha ne olsun akşam, değil mi? Hadi bakalım Simiş, bu büyük dilim senin olsun. Ben kendime küçük alacağım. Evet kızlar, yemeğimizi de yedik. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Malzeme listesini yazarım size. Tabii ki makarnanız çoksa 3 tane sıvı krema kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sıvı kremanız yoksa <laughs> beşamel sos yapabilirsiniz. Ve önemli olan da kısık ateşte olması. Yani 180-200 derece arası ki yavaş yavaş güzel güzel yumuşa yumuşa pişsinler diye içindeki zepseleri. O şekilde yani. Bakalım tatlıyı da yapar mıyım yapmaz mıyım onu da artık paşa gönlüm bilir. Çünkü mutfağı toplayacağım. Biraz sizden uzak olsun, az bir kafam ağrım var. Bakalım canım isterse vallahi yaparım. Canım istemezse yapmam, artık yarın yaparım. Sanki gün mü pişmiş daha dün mü önceki gün yediler. Yani değil mi? Öyle. Ne yapalım? O zaman bu videoyu da burada bitiriyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum ayrıca. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum. O zamana kadar da kimsenin <laughs> kalbini kırmıyoruz. Kalbimizi koruyoruz diyorum ve bay bay ediyoruz.